Serhat Bey'le kızları zarar görmesin diye Kader kimsesiz mi kalacak? Ne yapacağım ben anne? Ne yapacağım?
Erkeğin neler yapabileceğini bilemezsin.
Ben cehennemi yaşarken sen burada böyle rahatça uyuyamazsın.
Aman Zeynep, yakma o aileyi.
Merhaba ailem. Güller ve Günahlar'ın yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle Serhat ve Zeynep'in birbirine yaklaşmasını isteyenler videomuzu beğensin. Sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde Zeynep, Serhat'ın yaşadığı psikolojiyi gördükçe ona daha yakın davranacak. Gün geçtikçe aralarındaki bağ güçlenecek. Ama Zeynep evdeki izleri birleştirip Kader'in babasının kim olduğunu öğrendiğinde bu acı gerçeği Serhat'tan saklayacak. Çünkü bu sır çok ağır. Bu sır ortaya çıkmadan önce Serhat hayatının en karanlık gerçeğiyle yüzleşmeye hazırlanıyor. İstanbul'un yağmurlu sokaklarında dolaşırken Zeynep, umutsuzluğunda ona rehberlik eden tek ışık olacak. Ama Kader'in gizemli babası ortaya çıktığında ve geçmiş gömülü kalmayı reddettiğinde ne olacak? Berrak'ın suçluluk katmanlarının altında uzun süredir saklı kalan sır, Tecer ailesinin kırılgan huzurunu parçalayan bir fırtına gibi patlayacak. Serhat ihanetin gölgesinde Zeynep ile yakınlaşırken, Zeynep, Serhat'ın düşündüğü gibi biri olmadığını anlayacak ve ondan etkilenmeye başlayacak. Serhat, Berrak'ın sırlarını çözmeye kararlı, Zeynep de ona yardım edecek. Bu süreçte aralarındaki bağ daha da güçlenecek. Ve her geçen gün Serhat Kader'in babasına biraz daha yaklaşacak. Aldığım bilgilere göre Kader'in babası Serhat'ın abisi Can çıkacak. Cihan da gerçeği biliyor ama annesi ve kardeşleri için saklıyor. Yeni bölümde Berrak komadan çıkacak ve Serhat'la yüzleşecek. Ama konuşmayacak, susmayı tercih edecek. Kader ise İlkim ile abla kardeş olmaya çalışacak. Ama başaramayacak. Çünkü İlkim Kader'e çok kötü davranacak. Serhat ve Zeynep'in aşkı bu karanlık sırların ortasında filizlenecek. Ama her adımda gerilim artacak. Serhat Zeynep'in kalbini ve kendi geçmişini sorgularken, Berrak'ın itirafı suçluluk ve kurtuluş arasında bir dönemeç olacak. Serhat affedecek mi? Yoksa intikam onu tamamen yutacak mı? Peki Zeynep kalbiyle mi koruyacak? Yoksa sırların ağırlığı altında her şeyi yok mu edecek? Ailem, tahminlerinizi yorumlara yazın. Serhat ve Zeynep'in hikayesi nasıl ilerleyecek? Berrak ve Can'ın sırları gün yüzüne çıkacak mı? Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba ailem. Güller ve Günahlar'ın yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle Serhat ve Zeynep'in birbirine yaklaşmasını isteyenler videomuzu beğensin. Sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde Zeynep, Serhat'ın yaşadığı psikolojiyi gördükçe ona daha yakın davranacak. Gün geçtikçe aralarındaki bağ güçlenecek. Ama Zeynep evdeki izleri birleştirip Kader'in babasının kim olduğunu öğrendiğinde bu acı gerçeği Serhat'tan saklayacak. Çünkü bu sır çok ağır. Bu sır ortaya çıkmadan önce Serhat hayatının en karanlık gerçeğiyle yüzleşmeye hazırlanıyor.
İstanbul'un yağmurlu sokaklarında dolaşırken Zeynep, umutsuzluğunda ona rehberlik eden tek ışık olacak. Ama Kader'in gizemli babası ortaya çıktığında ve geçmiş gömülü kalmayı reddettiğinde ne olacak? Berrak'ın suçluluk katmanlarının altında uzun süredir saklı kalan sır, Tecer ailesinin kırılgan huzurunu parçalayan bir fırtına gibi patlayacak. Serhat ihanetin gölgesinde Zeynep ile yakınlaşırken, Zeynep, Serhat'ın düşündüğü gibi biri olmadığını anlayacak ve ondan etkilenmeye başlayacak. Serhat, Berrak'ın sırlarını çözmeye kararlı, Zeynep de ona yardım edecek. Bu süreçte aralarındaki bağ daha da güçlenecek. Ve her geçen gün Serhat Kader'in babasına biraz daha yaklaşacak. Aldığım bilgilere göre, Kader'in babası Serhat'ın abisi Can çıkacak. Cihan da gerçeği biliyor ama annesi ve kardeşleri için saklıyor. Yeni bölümde Berrak komadan çıkacak ve Serhat'la yüzleşecek. Ama konuşmayacak, susmayı tercih edecek. Kader ise İlkim ile abla kardeş olmaya çalışacak. Ama başaramayacak. Çünkü İlkim Kader'e çok kötü davranacak. Serhat ve Zeynep'in aşkı bu karanlık sırların ortasında filizlenecek. Ama her adımda gerilim artacak. Serhat Zeynep'in kalbini ve kendi geçmişini sorgularken, Berrak'ın itirafı suçluluk ve kurtuluş arasında bir dönemeç olacak. Serhat affedecek mi? Yoksa intikam onu tamamen yutacak mı? Peki Zeynep kalbiyle mi koruyacak? Yoksa sırların ağırlığı altında her şeyi yok mu edecek? Ailem, tahminlerinizi yorumlara yazın. Serhat ve Zeynep'in hikayesi nasıl ilerleyecek? Berrak ve Can'ın sırları gün yüzüne çıkacak mı? Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba ailem. Güller ve Günahlar'ın yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle Serhat ve Zeynep'in birbirine yaklaşmasını isteyenler videomuzu beğensin. Sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde Zeynep, Serhat'ın yaşadığı psikolojiyi gördükçe ona daha yakın davranacak. Gün geçtikçe aralarındaki bağ güçlenecek. Ama Zeynep evdeki izleri birleştirip Kader'in babasının kim olduğunu öğrendiğinde bu acı gerçeği Serhat'tan saklayacak. Çünkü bu sır çok ağır. Bu sır ortaya çıkmadan önce Serhat hayatının en karanlık gerçeğiyle yüzleşmeye hazırlanıyor. İstanbul'un yağmurlu sokaklarında dolaşırken Zeynep, umutsuzluğunda ona rehberlik eden tek ışık olacak. Ama Kader'in gizemli babası ortaya çıktığında ve geçmiş gömülü kalmayı reddettiğinde ne olacak? Berrak'ın suçluluk katmanlarının altında uzun süredir saklı kalan sır, Tecer ailesinin kırılgan huzurunu parçalayan bir fırtına gibi patlayacak. Serhat ihanetin gölgesinde Zeynep ile yakınlaşırken, Zeynep, Serhat'ın düşündüğü gibi biri olmadığını anlayacak ve ondan etkilenmeye başlayacak. Serhat, Berra'nın sırlarını çözmeye kararlı, Zeynep de ona yardım edecek. Bu süreçte aralarındaki bağ daha da güçlenecek. Ve her geçen gün Serhat Kader'in babasına biraz daha yaklaşacak. Aldığım bilgilere göre, Kader'in babası Serhat'ın abisi Can çıkacak. Cihan da gerçeği biliyor ama annesi ve kardeşleri için saklıyor. Yeni bölümde Berrak komadan çıkacak ve Serhat'la yüzleşecek. Ama konuşmayacak, susmayı tercih edecek. Kader ise İlkim ile abla kardeş olmaya çalışacak. Ama başaramayacak.